Yürekten inanıyoruz ki er ya da geç emek kazanacak. İnsanca yaşam mücadelemiz kazanacak. Demokrasi kazanacak. Barış ve kardeşlik kazanacak. İnsanca bir yaşam mücadelesi kazanacak. Ve biz kazanacağız arkadaşlar. Eninde sonunda biz kazanacağız. Şimdi sözü KESK dönem sözcüsü, SES Şube Eş Başkanı Erol Eren'e veriyorum.
Değerli yoldaşlarım, arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerin yöneticileri ve basın emekçileri. KESK'imizin otuzuncu kuruluş yıl dönümüne kutlamamıza hoş geldiniz. KESK direniştir. KESK özgürlüktür. KESK kamu emekçileri sendikal hareketinde umudun ve mücadelenin adıdır. KESK'in tarihi baskılara boyun eğmeyenlerin tarihidir. KESK'in tarihi yasaklara fiili ve meşru mücadele ile yanıt verenlerin tarihidir. Sendikalaşma sürecinden başlayarak arkadaşlar burada hep doksan beşten bahsediyoruz. Biz buna seksen dokuz bahar eylemleriyle başladık. Sendikalaşma platformunu oluşturduk. Ee, orada grevli ve toplu sözleşmeli sendikal hak isteyenlerle, ilkelerine yazanlarla, amaçlarına yazanlar vardı. K Ç P ile K Ç S P Kamu Çalışanları Sendikaları Platformu grev ve toplu sözleşmenin olmazsa olmaz kabul eder. Grevi ilkelerine yazmıştır. Ben de Tüm Sağlık Sen kurucu üyesiyim. Burada arkadaşımız Suzan var. Adana'dan altı kişi o zaman, üç kadın, üç erkek olarak Tüm Sağlık Sen'i kurmuştuk. Suzan arkadaşımız burada. Ee, şimdi iki yüz seksen dokuz kişiden Tüm Sağlık Sen'i on bir Ocak bin dokuz yüz doksan birde iki yüz seksen dokuz kurucu üye ile kurduk. Şu anda benle beraber üç kişi kaldık. Emekli olmayanlar, çalışanlar. Yani bu süreç bin dokuz yüz doksanlardan başladı. Özellikle bahar eylemlikleri Zonguldak, Zonguldak'tan maden de başlayan grevle beraber Ankara'ya başlayan yürüyüşle beraber başladı. KESK'in tarihi çok büyük. Bunca baskıdan, gözaltılardan, sürgünlerden sonra dimdik ayakta kaldı. Ve